Merhaba değerli takipçilerim. İndirim Köşesi kanalıma hoş geldiniz. Bim marketlerde sekiz Kasım iki bin yirmi dört Cuma kataloğu çıktı. Beraber inceleyeceğiz. Lütfen destek olmak için abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. İlk sırada Alpina fırın kabı üç yüz kırk dokuz T L. Metal ekmek kutusu yüz kırk dokuz T L. Chef'ten karnıyarık tenceresi üç yüz kırk dokuz T L. Alpina bıçak seti üçlü üç yüz on dokuz T L. Paşabahçe'den Viva cam kapaklı kavanoz yüz altmış dokuz T L. Chef Pro'dan Wok Tava yirmi sekiz santim iki yüz kırk dokuz T L. üç katlı dolap içi yumurtalık doksan dokuz T L. Melamin dikdörtgen çerezlik yirmi dokuz buçuk T L. Kumtel markasının siyah cam ankastresi sekiz bin dokuz yüz doksan T L. Kuklav'dan cam kesme tahtası doksan dokuz T L. K-Smart'tan ikili Türk kahve makinesi dört bin dokuz yüz yetmiş beş T L. Paşabahçe'den cam kapaklı kavanoz bin beş yüz C C'si yüz kırk dokuz T L. Oval hasır ekmeklik organizer yüz doksan dokuz T L. Akasya yuvarlak kesme tahtası yüz altmış dokuz T L. Fakir çok amaçlı halı yıkama makinesi altı bin dokuz yüz doksan T L. Tepsili sehpa sekiz yüz yirmi dokuz T L. Chef'ten sahan yirmi santim yüz yetmiş dokuz T L. Paşabahçe'den cam kapaklı kavanoz dokuz yüz C C yüz on dokuz T L. Naturlife'dan oval hasır tepsi iki yüz yirmi dokuz T L. Akasya sunum tabağı yüz elli dokuz T L. Paşabahçe'den Times çay bardağı altılı iki yüz on dokuz T L. Kumtel çift yönlü ısıtıcı dokuz yüz elli T L. Soft çift kişilik battaniye dört yüz on dokuz T L. Pijama takımı kadınlar için üç yüz kırk dokuz T L. Akasya sunum tabağı yüz elli dokuz T L. Benante'den bambu altlıklı fincan seti yüz doksan dokuz T L. Kahve yanı bardağı Paşabahçe'den yüz doksan dokuz T L. Oval saklama kabı üçlü yüz yirmi dokuz T L. Bitki çayı ve kahve demliği iki yüz kırk dokuz T L. Bardaklı başucu sürahisi doksan dokuz T L. Arzum'dan sürahi blender bin beş yüz yetmiş beş T L. Telefon çantası iki yüz elli dokuz T L.
Kol çantası leopar desenli iki yüz seksen dokuz T L. Argesta'dan terlik çeşitleri kadınlar için yetmiş beş T L. Akasya uzun sunum tahtası yüz altmış dokuz T L. Akasya ayaklı dikdörtgen sunumluk yüz yetmiş dokuz T L. Akasya ağacı kapaklı baharatlık iki yüz yirmi dokuz T L. Bambu peynir sunum tablası iki yüz kırk dokuz T L. Lavdan kapaklı saklama kabı otuz iki buçuk T L. Dondurucu saklama kabı üçlü kırk dokuz T L. Argesta'dan terlik çeşitleri kadınlar için doksan dokuz T L. Soft T V battaniyesi üç yüz seksen dokuz T L. Erkek pijama takımı iki yüz seksen dokuz T L. Pantolon erkekler için iki yüz seksen dokuz T L. Kumtel'den üç çekmece derin dondurucu beş bin dört yüz yetmiş beş T L. Leopar desenli standlı kupa seti dört yüz otuz dokuz T L. Philips epilatör yedi yüz on beş T L. Kemer iki virgül iki santim seksen dokuz T L. Terlik kadınlar için yüz doksan dokuz T L. Mutfak önlüğü elli iki altmış dört santim yüz dokuz T L. Cüzdan leopar desenli yüz otuz beş T L. Bez çanta kırk üç otuz sekiz santim yüz yirmi dokuz T L. Kumtel vakum makinesi sekiz yüz elli T L. Polo Smart'tan ikisi bir arada saç şekillendirici dört yüz yetmiş beş T L. Bambu havan yüz yirmi dokuz T L. Tek fiyat plastik ürünler on yedi buçuk T L. Happy Life'dan telefon tutucu dokuz buçuk T L. Argesta'dan keçe terlikler kadınlar için yetmiş dokuz T L. Argesta'dan terlik çeşitleri erkekler için altmış beş T L. Rubenis'ten şemsiye çeşitleri yüz yirmi dokuz T L. Desenli kahve bardağı on dört buçuk T L. Ören Bayan'dan dikiş kutusu seti yüz yirmi dokuz T L. Aktüel ürünlerden ve indirimlerden haberdar olmak için abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşmek dileğiyle.